İçişleri Bakanlığı'nın e-devlet çalışmaları çerçevesinde geliştirdiği e-pasaport uygulaması bir Ocak'tan itibaren resmen yürürlüğe girdi. E-pasaportlar gerekli tüm evrakları ve uygun biyometrik fotoğrafa sahip olunması halinde aynı gün veriliyor. Bakanlık Basın Bürosu'ndan yapılan açıklamaya göre bakanlığa bağlı muhaceret bölümüne pasaport başvurusu yapanlar artık hızlı bir şekilde yeni e-pasaportlarını alabilecek. İçişleri Bakanı Nazım Çavuşoğlu konuyla ilgili yaptığı açıklamada Kıbrıs Türk'ünü dünya normlarına uygun bir pasaport ile buluşturmaktan mutlu olduklarını söyledi. E-pasaportlar konusunda Kuzey Kıbrıs'ın tanınmamışlığına sığınan bazı kesimlerin böylesi bir pasaporta gerek yok eleştirilerine yanıt verdi. Çavuşoğlu, insanlarımıza yönelik haksız ve acımasızca uygulanan tüm ambargolara rağmen bu ve benzeri projelerimizde dünyaya verdiğimiz çağdaşlık mesajının yanı sıra devletimize olan inancımızı da herkese göstermekteyiz dedi.